Hiç uzatmadan şu kitapları okumalarını gençlerimize tavsiye ediyorum. Birincisi Profesör Doktor Soner Duman hocamızın Allah'ım Sorularım Var kitabı. Bu kitabı okuduğunuz zaman inancınızı, inancınızın değerlerini ve inancınızla alakalı bir takım soruların cevabını bu, bu kitapta, bu eserde bulacaksınız. Yine Ömer Faruk Korkmaz hocanın Sorun Kalmasın kitabı. Sorun Kalmasın kitabı da birçok inanç noktası konusunda sorularınıza cevap bulacağınız bir eser. Yine Profesör Doktor Ramazan Altıntaş hocamızın Gençler İnançtan Soruyor. Cafer Karadaş hocamızın Kafama Takılanlar bir ve iki, Kafama Takılanlar bir ve iki. Bunlar özellikle Müslüman ama bazı şeyleri öğrenmek isteyen, inancının tam manasına oturmasını isteyen veya kafasına bazı şeylerin e, soru işareti olarak oluşturduğu sorulara cevap bulmaya, araştırmaya çalışan gençlerimiz için çok elzem kitaplar, önemli kitaplar. Bunun yanında, bunun yanında biraz daha seviye hocam üst seviye olsun veya inancından tamamen vazgeçmiş, yani ben artık ateistim diyen, deistim diyen kimselere özellikle tavsiye edeceğimiz önemli bir eser var. Doktor Cem Altay Meriç'in Peygamberliğin İspatı eseri. Doktor Cem Altay Meriç'in Peygamberliğin İspatı kitabı, Kur'an-ı Kerim'in hak kitabı olduğu, Peygamberimizin hak peygamber olduğunu akli delillerle orada çok güzel izah etmiş, anlatmış. Bu kitabı özellikle ateist oldum diyen, deist oldum diyen bir gence, arkadaşınıza hediye edin. Yani bu kitabı okuyup da Allah'ın izniyle e, Müslüman olmaması için öne süreceği hiçbir mazeret kalmıyor. Çünkü bütün akli delilleri ortaya o kitapta konulmuş. Tekrar söyleyelim. Allah'ın Sorularım Var kitabı. Sorun kalmasın. Kafama takılanlar, gençler inançtan soruyor. Peygamberliğin ispatı. Bu beş eser inanç noktası konusunda sorularınıza cevap verecektir. Ve son olarak yeni çıkan bir romandan bahsedeceğim size. Mehmet Toker hocamızın, Vaiz Mehmet Toker hocamızın Karşı Komşunun Kızı isminde çıkarmış olduğu bir roman var. Bu romanda bir genç kız arayış içerisinde ve Hristiyan bir ailenin kızı, Fransa'da yaşayan Hristiyan bir ailenin ateist kızı netice itibariyle sorularına cevaplar buluyor ve en nihayetinde onun bir hidayet öyküsü. Kitapta bu sorulara, inançla alakalı sorulara çok güzel cevaplar verilmiş. Bu eseri de, bu kitabı da muhakkak okumanızı tavsiye ederim.